Arkadaşlar merhaba. Bugün 25 Kasım 2023 Güzide vilayetimiz Diyarbakır'dayız. Diyarbakır'da 6 koşulu program var. Evet, yani azalan at adetleri var ama önemli değil. Birinci koşu zaten yeter. Altılı Ganyan'ın ikramiyesini birinci koşu tayin edecek. Birinci ayak oluyor bu. Handikap 16, 3 yukarı İngilizler 1200 metreye çıkacaklar. Burada 4 numaralı Baba Nasuhi Necmi Altın'la ilk atımız. 2 numaralı Pina Colada Hasan Altun'da. Çok arkadaşlar bu at para basmış resmen. Bildiğiniz para basmış yani bakın. Yani Doğu vilayetlerinde gerçi az kazanılmış, onu da söyleyeyim. 2 numaradan sonra 5 numaralı Hat Demirkır Aziz Akdemir. 8 numaralı Demented, burada aprantisi Hüseyin Şanlı ve 9 numaralı Magic Boom, burada Murat Akta. 4, 2, 5, 8, 9. 5 atla geçeceğiz burayı. İkinci koşu Diyarbakır Büyükşehir Belediye Başkanlığı koşusu kısa vadeli 3 yukarı İngilizler 1900 metreye çıkacaklar. Burada 4 numaralı Koçkaçı İsa Akyavuz'la ve 6 numaralı 17 Ekürler yani Banko. Üçüncü koşu handikap 14 dişilere ait 3 yaşlı İngilizler 1800 metreye çıkacaklar. Burada 4 numaralı Kalimnos Yunus Çelikbaş'la ilk atımız. 5 numaralı Berşila Ferit Yardımcı ve 7 numaralı Queen Isabel Necmi Altın. 4, 5 ve 7 numaralı safkanlar diyoruz arkadaşlar. Evet. Dördüncü koşu handikap 15, 4 yaşlı Araplar 2000 metreye çıkacaklar. Altı Ganyan'ın dördüncü ayağı oluyor. Burada da 4 numaralı Dayı Ahmet İsa Akyavuz'un iyi bir koşu yaptı. Tekrarlayabilir. Ama alternatif banko değil. 2 numaralı Şimşekoğlu Yunus Çelikbaş ve 1 numaralı Baba Berkcan Aziz Akdemir. 4, 2 ve 1 numaralı safkanlar diyoruz buraya. Evet, kısıtlı program arkadaşlar gördüğünüz gibi. 5. koşu handikapı 14, 4 ve yukarı aşağı Araplar 1200 metreye çıkacaklar. Burada da Nurbaşı Yusuf Cengiz'le Banko. Sefir'in kızı belki problem çıkarttı. Balık gözümle beraber. Sultan da Fost yavrusu. Bakacağız artık arkadaşlar. Şimdi son ayak, ilk ayak bunlar altılıyı yani gerçekten ikramiyenin ne kadar olacağını bize gösterecek. Şartlı 19 2 yaşlı İngilizler 1200 metreye çıkacaklar. Burada 3 numaralı Anatolian Wind Necmi Altın'la 4 numaralı Blue the Storm Ferit Yardımcı. Aslında bana göre bu iki atın çekişmesini izleyeceğiz gibi duruyor.
Bunlara Ekürler 1 numaralı Oğuz Kağan ve 8 numaralı Savaş Alp İshak Yavuz da dahil olacaktır. 2 numaralı Hallaç Ağası Fethullah Felhan, 7 numaralı My Boy Fırat Ahmet Hasan Bayar ve 5 numaralı Gök Çayırlı Aziz Akdemir. Evet. Burada böyle ilk kez koşacak olan bir Last Chance Name var, 12 numaralı Toket yavrusu. 11 numaralı Camilla var. İkinci kez koşuyor. İlginç bir ayak bu yani. Dediğim gibi altılı Ganyan'ın ikramiyesinin boyutunu bu ayak belirleyecek. 3, 4, Ekürler 1, 8, 2, 7, 5. Bu safkanların yazılması lazım ama dediğim, tekrar ediyorum, burada 11, 12, 13 bu safkanların, yani Queen of Stars'da dahil edelim buna. Bu safkanların da geliri var mı derseniz ihtimal dahili arkadaşlar. Evet, bugün başka neler var hemen şöyle bir göz atalım. İstanbul için premium üyelik gerekiyor. Adana için açık yayınımız. Bundan sonra İstanbul ve Adana yan yana geldiği zaman Adana'yı da, yani bu üçlü gruplarda yani Adana'yı da tabii ki alacağız arkadaşlar. Premium Star üyeliklerine diyoruz. Evet, böylece bugünkü Diyarbakır'la ilgili görüşlerimizin sonuna geldik. Herkese güzel bir cumartesi akşamı diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.